Ne demek sigortalatmayı unuttunuz? 50 kere söylediğim şeyi nasıl unutursunuz? Bana bahane anlatmayın. Bunları duymak istemiyorum. Beni sebepler değil, sonuçlar ilgilendirir. Bugün bu işi halledin, yoksa hepinizi kovarım. Alo. Fırat Gül'ü aldın mı? Yatırımcı gelmeden burada olun. Çok işimiz var. Önemli dediysem önemli. Hadi. Nerede bu ceket?
Günaydın. Kıyafetlerini hazırladım. Dolapta kırışmışlardı, ütüledim. Ceketin de, tişörtün de, pantolonun da burada. Yardım edeyim.
Gerek yok.
Hı. Çıkmamı istiyorsun. Pardon.
Şimdi aranmaz tabii ilk gün. Karı koca hasbihal ediyorlardır. Ay, Mirza hediyeler almıştır. Zengin bunlar. Romantik işlerden de anlar. Çiçekler almıştır belki, hani filmlerde vardı ya, adam güller koyuyor kızın başına, kız uyanıyor. Ay Allah'ım, nasıl geçti acaba ilk geceleri? Ölüyorum meraktan.
Anne?
Kız, uyanmıştınız değil mi? Erken aramadım inşallah.
Yok anneciğim, uyandık. Çok oldu.
Oh oh, iyi iyi. Hadi hayırlı sabahlarınız olsun. İçtiniz mi ilk gün şerbetinizi ha? Bak, evliliğiniz tatlı olsun diye o ha. Adettir. Dediğim her şeyi koyup kaynattın mı?
Şimdi onu yapıyorum. Verdiğin tarife göre hazırlıyorum.
Heh, heh, aferin kızım, aferin. Ha bak karanfili unutma. Böyle yuvaya ferahlık verir o. Balını da koy, diliniz tatlı olsun. Heh.
Tamam anne.
Leyla, nasıl geçti ilk geceniz?
Anne, sorulur mu öyle şey?
Gelin hanım ne yapıyorsun? Yardımcı olayım.
Anneciğim şimdi kapatmam lazım. Hadi öptüm ikiniz de.
İyi tamam. Neyse tamam, gelince konuşuruz. El öpmeye bekliyoruz ha, tamam mı? Çabuk olun, geç kalmayın. Leyla kız duydun mu?
Duydum anne, tamam.
Dur yardım edeyim.
Gerek yok, ben hallediyorum. Teşekkür ederim.
O ne ki öyle?
İlk gün şerbeti.
Ha, bizim orada da vardı bundan. Abimgil evlenince içirmişti yengem. Ama bak dur sen şimdi. Sen bunlara koy onu. Şimdi Mirza Bey'in kahve saati. Sonra yapayım kahvesini. Önce şerbetin tadına baksın.
Baban rahmetli mürvetinizi göremedi. Sayende ben de göremedim.
Anne. Ağlayacaksan çık yukarıda ağla.
Aklım almıyor benim. Aklım fikrim almıyor. Bana gerçeği söyleyeceksin Mirza. Neden böyle yangından mal kaçırır gibi evlendiğini anlatacaksın. Yoksa babaannen mi zorladı seni ha? Aklım almıyor. Aklım almıyor benim. Sen gerçekten bu kızı istiyor musun?
Anne. İstemesem evlenmezdim değil mi? Leyla benim karım. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum bir daha. Sen niye getirdin? Kezban nerede?
Birlikte içeriz diye. Çok çalışıyorsun. Gece de uyuyakaldın. Yoruldun tabii.
Bu ne? Bu ne ya?
Ne oldu, yandın mı? Daha soğumamış mı?
Kahve sandım da içtim. Ne bu?
İlk gün şerbeti. Ağzımızın tadı bozulmasın diye. Sevmedin mi yoksa? Balı şekeri mi az olmuş? Biraz daha koyayım mı?
Ben hayatta şeker kullanmam. Ağzıma dahi sürmem. Sen bunun tadına baktın mı hiç?
Yani adettendir. Şifa niyetine, huzur niyetine içilir.
Kötüymüş sahiden. Yani ben tarife göre yaptım ama keşke önce bir tadına baksaymışım. Dur ben su getireyim.
Sen bırak, bırak. Kezban! Kezban!
Buyur beyim.
Bana su getir, kahvemi de getir. Ağzımın tadı bir an önce değişsin. Şunu da dökün, kimse içmesin.
Sevmedi.
O böyle değişik şeyleri sevmez, sen üzülme.
Ne sever ne sevmez zamanla öğreneceğiz artık. Ne yapalım?